Samsun Haberx ekranlarından hepinize merhabalar. Hepinizin bildiği gibi dünyayı sarsan koronavirüs vakası ülkemizde de can almaya başladı. Ve daha önce alınan karar gereği seyircisiz oynanan futbol karşılaşmaları, basketbol karşılaşmaları ve voleybol karşılaşmalarının acaba ertelenmesi mi gerekir diye tartışmalar ortaya çıkmıştı. Ve bu konuyla ilgili de Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu bir çağrıda bulunarak federasyon başkanlarına bir toplantı yaptı. Yaklaşık 3 saat sürdü toplantı ve toplantının ardından kameraların karşısına geçen Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu yaptığı açıklama ile basketbolda, voleybolda, hentbolda ve futbolda karşılaşmaların ertelendiğini söyledi. Ertelendi ancak ne kadar ertelendi? Bu ancak şu anda ülkemizde olan virüs salgınının ne kadar kısa sürede sona ermesine bağlı tabii ki. En kötü ihtimalle bir kere 14 günlük bir karantina süresi var virüsün. Bundan dolayı da bir kere 2-3 hafta hatta 4 hafta bir erteleme ben tahmin ediyorum. Samsunspor'a gelecek olursak bu konuya bağlantı olarak Samsunspor'da bildiğiniz gibi hafta sonu deplasmanda Hacettepe ile karşılaşacaktı ve bu maçın hazırlıklarını sürdürüyordu. Bugün de yaptığı antrenmanla taktik çalışması yaparak günü tamamlamıştı. Bu kararın ardından Samsunspor Kulübü Başkanı Yüksel Yıldırım sosyal medya üzerinden bir açıklama yaptı. Daha doğrusu kendisinin direkt yaptığı bir açıklama değil. Bir taraftarımızın başkanım şampiyonluk kutlamaları da ertelenecek, yani gecikecek gibi sorusunun üzerine Yüksel Yıldırım maalesef ama hayırlısı oldu. Bu liglerin erteleme kararından dolayı sporcularımız ve teknik heyetimiz çok mutlu anlamında bir paylaşımda bulundu. Tabii ki Samsunspor Lig'de 10 puan önde liderliğini sürdürüyordu ve geride de 6 maç kalmıştı. Ondan dolayı bu karşılaşmanın alınan kararlar Samsunspor'u çok yakından ilgilendiriyor. Küme düşme hattında olan genelde Süper Lig takımları veya TFF 1. Lig takımları sezonun yok sayılması yönünde sanki paylaşımlar yapıyorlar. Tabii ki bu adaletli değil. İnşallah şu <clears throat> ligleri Tekrar başlaması için koronavirüsten bir an önce ülkemizin kurtulması lazım. <clears throat> Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir de yine yapılan toplantının ardından açıklamada bulundu. Kendisi en kısa sürede <clears throat> tüm kulüplerle tekrar görüşerek ve salgının gidişatını takip edilerek bir program yapılacağını ve liglerin devam ettirilmesi yönünde bir görüş bildirdi. Tabii ki herkesin görüşü aynı. Çünkü bir sezon emek sarf edilmiş ve geride sadece 6 hafta kalmış. Süper Lig içinde 8 hafta. Kimse emeğinin yok sayılmasını istemiyor. Ondan dolayı da en kısa sürede bu koronavirüs belasını başımızdan def etmemiz gerekiyor. Tabii ki koronavirüsle ilgili alınacak tedbirler sürekli <clears throat> ilgili bakanlığımız ve kamu spotlarında belirtiliyor. 14 temel kural var. Hijyenik anlamda çok dikkatli olmamızı gerektiren toplum sosyal uzaklaşma, yani bir nevi insanların çok acil durum olmadıktan sonra evlerinden dışarı çıkmamaları ve temaslardan sonra ellerini dezenfekte etmeleri gibi yapılan açıklamaları çok yakından takip etmemiz gerekiyor. Koronavirüsten ne kadar kolay sıyrılırsak spora da yeniden daha kolay dönmüş olacağız. İnşallah diyoruz bu çok uzun sürmez. Bu ara uzun sürmez ve tekrar futbol sahalarında hatta seyircili olarak maçların başlatılır. Hem taraftar olarak takıma destek verilir hem de kulübün kazancı, yani zarara uğramamış olur kulüp kazançları. Videomu fazla uzun tutmayacağım. Samsunspor'la bir bilgi almak anlamlı olarak aradım. Büyük bir ihtimalle toplantı vardı ki telefonuma dönülmedi. Muhakkak döneceğine inanıyorum ben. Mustafa Bey'i aramıştım. Mustafa Bey'in açıklamalarını sitede haber olarak sizlere aktarırız. Ama Samsunspor yarın sabah 11'de yine antrenman yapacağı bilgisine ulaştık. Yani Samsunspor şu anda kendi tesislerinde karantina altında, karantina altında demeyelim de gözlem altında diyelim. Herhangi bir vaka yok çünkü Samsunspor'da. Antrenmanlar devam ediyor. Sadece dışarıya kapılarını kapatmış durumda. Yarından itibaren de tabii ki daha Net açıklamalar kulüpten ve yetkililerden alacağız ve sizlere aktaracağız. Bunu samsunhaberx.com internet sitemizden veya samsunspornews.com internet sitemizden takip edebilirsiniz. Videoyu fazla uzun tutmayacağım. Bunun sebebini de videoyu şu anda canlı olmadığı için ve paket çekim yaptığımız için bunun hazırlanması ve YouTube'a yüklenmesi vakit alacağından geciktirmek istemiyorum. Sizlerden isteğimiz kanalımıza abone olarak 1000'i geçmemiz ve ondan sonra canlı yayınlarla karşılıklı sohbet olarak bu programları yapmamızdır. Samsunspor'u değerlendirmemizdir. Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah en kısa sürede futbolu da konuşacağımız bir programda birlikte oluruz. Hoşça kalın.